İnşallah hepsi uyuyordur. İşimi zorlaştırmazlar inşallah. Ah! Mavi anahtar bulmam lazım şimdi. Anahtar nerededir? Scary Teacher'ın evi ise tabii ki paspasın altında. Bakıyorum. Aa, anahtarı buldum arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğim ama öncelikle hepinizden bir kere like istiyorum. Hadi verin bana cesaret verin arkadaşlar. Bütün korkularımı yenmeye giriyorum. Gelin benimle birlikte. Nerede bunlar ya? Ses çıkmıyor. Uyudular mı yoksa? Arkadaşlar görüyor musunuz onları? Neredeler şu an? <gasps> Piggy değil mi bu? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Piggy böyle bekliyordu. Uyuyor mu yoksa? Piggy böyle mi uyuyor? Tam da bilmiyorum ki. Gitsem mi acaba yanına ya? Ama ya yakalarsa beni? Aa! Arkadaşlar kilit buldum burada. Anahtar. Ah, şurada bir şey daha gördüm. Evet, anahtarını da buldum. Bence Piggy'yi buraya hapsedelim. Ne dersiniz? Evet, banyoya hapsetmeye çalışacağız. Ama nasıl yapacağız bunu ya? Fikri olan var mı? Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Sese gelir mi acaba bu? Aa, anladım. Şöyle bir şey yapacağız. Onu uyandıracağım ilk başta ve buraya çekeceğim. Kapının arkasına saklanacağım. İçeri girden buraya kilitleyip çıkacağım. Hadi gelin bakalım. Evet, bugün bütün korkularımızı yeniyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz şimdi. Dikkatini nasıl çekebilirim bunu? Bir şey lazım bana. Ah, şurada bir şey buldum. Bunu fırlatacağım. Ah, uyandı geliyor. Evet. Şimdi içeri girecek. Aa, niye gelmedi? Ah, nereye gitti o ya? Niye gelmedi buraya? Hemen buraya dikkatini çekmem lazım. Hey Piggy! Evet, geliyor, şimdi içeri girecek. Evet, içeriye hapsedelim şimdi onu. Evet, anahtarı ne yapalım arkadaşlar? Anahtarı cebime koyayım. Aa, banyoda mı yoksa ya? Orada sesler geliyor.
Çok yoruldum ya.
Aa, hemen saklanayım.
Ay ama çok eğlendim. Aa, çok güzel bir parti oldu. Çok eğlendim. Bütün kötü arkadaşlarımı topladım buraya en sonunda. Bütün hayalimi gerçekleştirdim.
Kimdi o ya? Scary Teacher mıydı arkadaşlar? Banyodaki oydu galiba değil mi sesi? Evet, onun sesiydi bu. Aa, onun odasına girmişim ya. Ya buraya gelirse ne olacak şimdi? Eyvah. Neyse, kapının arkasında şöyle bekleyeyim bari.
Hmm. Neyse gideyim de biraz dinleneyim.
Aa, anahtar. Anahtarı unutacaktım az kalsın.
Ay çok yoruldum. Aa, pencere açık kalmış, hemen kapatmam lazım.
Evet, anahtarı da alalım. Evet, onu da kilitledim arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Kapımın birisi mi kilitliyor? Allah Allah! Kim kilitledi kapımı? Sen mi geldi yoksa? Aa, kahretsin yine geldi ya.
Çok iyi. Geriye bir kişi daha var. Dondurmacı mı yoksa Granny mi arkadaşlar? Bilen var mı? O nerede? Üst katta mı yoksa? Aa, şurada bir kapı daha var. Aa, bu odada yok. Üst katta mı acaba? Bir de üst kata bakalım. Burada bir oda daha var. İnşallah bu odada birileri vardır. <gasps> Oda neydi ya? Granny böyle bekliyordu. Yoksa o da mı uyuyor? Ayakta mı uyuyor bunlar ya? Anlayamadım. Elinde sopası olan böyle uyuyor galiba. Neyse içeri girelim. Aa, gerçekten uyuyor ya. Bir de ses çıkarmadım ya. Kapı sesini biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? Kapıyı açınca ne yapıyor? Hemen uyanıyor. Elinden sopasını alalım mı? Çok sıkı tutmuş ya, vermiyor sopasını. Ver şu sopayı. Aa, alamıyorum arkadaşlar sopayı. Yapışmış resmen ya. Ne yapsam acaba ya? Buna burada bir şaka mı yapsak, ne yapsak? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şşt, şşt. Yok. İlla kapı sesi çıkartacaksın buna ya. Neyse. Bunu da buraya kilitleyelim. Kilitleyelim değil mi? Ama anahtar. Kilit lazım bize. Çok iyi. Ama anahtar nerede arkadaşlar? Anahtar bulmamız lazım. Anahtar. Evet. Nerede anahtar bulmamız lazım? Uyanmadan anahtar bulmam lazım. Ah, buldum, buldum. Anahtarı da buldum. Evet, şimdi bunu buraya kilitleyeceğiz. Granny'yi de buraya hapsediyoruz. Ah, aklıma bir şey geldi. Kapıyı hızlı çarpayım mı? Uyansın. Ama ilk önce kilitimizi ayarlayalım şöyle. Evet, kilitlerimizi ayarladık ve kapıyı çok hızlı bir şekilde çarpacağım. Uyanmış mıdır? Hemen, hemen kilitlememiz lazım. Evet, hemen kilitliyoruz. Süper, kilitledik arkadaşlar.
Ne oluyor? O ses de neydi?
Kim kilitledi beni? Benim gibi en kötü babaanne ben Granny'im, kim kilitledi? Çabuk söyleyin bana. Buna kim cesaret edebilir? Buna bir tek kişi cesaret edebilir. Onu da yakalayacağım en sonunda. Yüksel. Yakında seni yakalayacağım.